Marmara bölgesinden gelen, Kırklareli'den, Tekirdağ'dan, Çanakkale'den, Gelibolu'dan, Keşan'dan, ismini sayamadığım daha birçok yerden gelen gençlerimiz, yüze yakın sporcumuz. Bugün Yayla sahilinde triatlon dediğimiz bu spor biliminin spor dalında bugün hep beraber güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. E, spor İlçe Müdürlüğümüz, Spor İl Müdürlüğümüz, Triatlon Federasyonumuz, e, Keşan Belediyesi ve bu işin bu işin her yanında olan, gönül veren Altunan Beach'in sahibi, benim de kıymetli dostum Mustafa Altunan'a huzurlarınızda e, teşekkür etmek istiyorum. Her branştan spora ve sporcuya destek vermeye devam etmemiz lazım. Dijital dünyada, dijital devrim yaşadığımız bu dünyada yalnızlaşan bir gençlik e, toplumumuz oluşuyor. E, kenara çekilen, internete, bilgisayara, e, dijital ortamda e, vakit geçiren bir toplum olmaya başladık. Farkında mısınız? Biz de istiyoruz ki Keşan'da, e, mücavir alanlarımızda, sahil körfezimizde çocuklarımızı birleştiren, kaynaştıran, özgüven ulaştıran, cesarete kavuşturan, onları ayakta tutan, girişimcilik ruhunu aşılayan, arkadaşlık yapısını geliştiren e, bir e, amaç içine girelim istedik. Çünkü yüz yüze dünya daha güzel. Online dünyayı ben şahsen sevemedim. Birbirine dokunmak, birbirine değmek, birbiriyle konuşmak, dünyayı paylaşmak, hayatı paylaşmak kadar güzel bir şey yok diye düşünüyorum. İşte spor da bunları kaynaştıran en önemli etkenlerden biri olduğunu ifade etmek istiyorum. Bugün triatlon için bir aradayız. Ee, yeni bir yarışma gibi görünse de, yeni bir isim gibi görünse de yıllardır olan bir çalışma. Denizde başlıyor, karada bitiyor. İki, iki spor etkinliği bir arada olan bir e, yarışma. Yarışma derken bir spor etkinliği. Kıymetli gençlerimiz aktör olacaklar bugün. E, heyecanlarını paylaşacaklar. Sporcularımızın azimlerini devam ettiği sürece de biz bu kültüre, sanata, eğitime, spora destek vermek zorunluluğumuz var. Bir kilometre yol yapma, gençlere yatırım yapmak her zaman faydalı olduğunu ifade etmek istiyorum. Spor belediyeciliği, eğitim belediyeciliği, kültür belediyeciliği her şeyden önce gelir. Bunu da belirtmek istiyorum açık yüreklilikle. Kazanan bu spora gönül veren herkes olduğunu bilmenizi istiyorum. Şimdi daha çok uzatmayalım. Şimdi denizden başlayalım, karadan bitirelim. Haydi bakalım yaylada ilk defa triatlonla karşılaşsın, tanışsın. Çocuklar başarılar diliyorum. Hepiniz benim, hepiniz bizim gözümüzün nurusunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Triatlon Keşan Bölgesel Triatlon Ligi birinci Bölge birinci Etap yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Nasıl? El kaldırırsa git.
Çok beklesene, çok az beklesene.
Dön, dön, haydi. Otuz yedi.
Tamam, buradan bölelim, yol işte gidiyor sağdan, şurada burada yöneliyor.
Hadi hadi oyalanma, ne bak.
Hadi Marius hadi. Marius hızlı.
Dikkat et oraya. Oraya dönerken dikkat et.
Heyecan yapma. Sakin. Haydi. Haydi Çağrı. Ayakkabıları. Çağrı tişörtü unutma Çağrı. Tişörtünü giy.
Emir gel. Gel Emir. Emir gel gel gel. Gel. Bravo. Hadi Çağrı.
Koş koş Emir.
Koşarak git. Koşarak git Çağrı. Hadi. Hadi Çağrı. Evet gel. Mario gel. Gel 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 gel. Gel.